Nerede kaldı bu adam ya? Üç çay! Vay! Doktor! Oy be takma büyük değil mi? Bravo! Merçi. Yeni proje hayırlı uğurlu olsun. Doktor, kozmetik işine benzemesin. Sakin ol! Bir, bir, bir iki! <laughs> Öldü mü? Hayır! Unut onu, unut! Gerekli malzemeler, ihtiyar yaz. Haş haş. Hadi iyi akşamlar. Ya dur, otur, otur bir dakika ya, yok ya korkma ya, yok öyle bir şey ya. Korkma ya, korkma, korkma. korkma. Domates, peynir, susam. Ha. Böyle janjanlı ambalaj geldi. Ha böyle fosforlu. Değil, böyle janjanlı, canlı. Böyle cibcibli. Ya böyle kımıl kımıl işte ya. Tamam, tamam, tamam. Al can işte, kafa karıştırma. Tamam, tamam. Davul fırın. Olay. Bir de para sayma makinesi. Vaa. Bir de. Öyle. Doktor. Bir yamuk olmaz değil mi? Ne tarz bir yamuk? <laughs> ay, ay, yok öyle bir şey, yok öyle bir şey yok. Saatlerimizi ayarlayalım, depoda buluşalım. Kaç ayarlayalım abi? Sen dörde ayarla, sen de iki saat geri al. Hayatım bak birbirimizi kandırmayalım, lütfen. Abicim senin bir cipsen beklentin nedir bana bir desene. Evet, bak beni dinle beni. Sen şu anda benim tesisimde kaç kişi çalışıyor biliyor musun? Temiz mi? Hijyen, hijyen, hijyen nedir? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Bunlar insan yiyecek insan, küçük yap bunları. Alo? Katiyen. Ya susam fikrini verem veremedim abicim. Adamlar geçen gün geldi diyor ki peyniri nereden alıyorsunuz diyor bana diyor bak. Hayret. Kaç paket hazır? İki bin tane hazır olacak. Sabah de iki bin tane. Yalnız bana bak. O ambalaj işini kafana takma. Çünkü o kadar can canlı olmamış. Kıvı kıvı. Topla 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 topla. Kime satıyorsunuz bunları? Asla satmak yok. Sat, satıyor musunuz lan? <laughs> Satma falan yok amirim. Biz satıcı değiliz. Yiyeceğiz. Yiyoruz. Yeseniz oğlum. Tamam. Yiyorduk siz geldiniz abi. Ya, şunları, şunları alın şunları. Şunu alın. Ne oluyor ya? Beyefendi, taktik doğrusu sola yapmaya utanmıyor musunuz? Eğitim şart. <laughs> Kardeşim, bizi niye reklam ediyorsunuz ya? Biraz ürünü ön plana hadi çıkar. Hadi, Abi, atla. atla. Doktor, yaktın bizi. Olayı medyaya taşımasalar çok iyi olacaktı da medyaya taşıdılar ya. Doritos Alaturka. Dünyada işi yok. Televizyona çıkarsa kötü. Abi çalıyor. Ver Alo! Doritos mu? Hayırlı olsun, yeni model çıkarmışsınız. Maviş paket olan. Çörek otlu kırmızı biber diyor. Ya bana bak, e, sen bunun reklamını yapacak mısın? E tabi yeni ürün, bangır bangır reklam yapmaz <gül>, gül gül sen gül. Bana bak, o reklam olmayacak. Reklam yıldızınız elimizde. Ben mi? Dur lan. Alo, dinle beni. İki milyon yeni Türk lirasını... Mitat Paşası'nın ortasına getireceksin. YTL, YTL öyle kağıt iki milyon değil. Sesini mi duyacaksın? Du duy, duy du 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 bakalım duy. Sloganı bir söyle. Yiyin <laughs> gari. Duydun mu, rahatladın mı şimdi? Ne? Leyz mi? Eyvah. <laughs> ne lezi ya? Sen lejde mi oynuyorsun? Oynuyor. <laughs> Oynamıyor ama. <mu? gülüyor> Alo, ee, dur kapat şimdi sen. Sen kapat, ben ar arayacağım şimdi. <laughs> Aman dikkat! Doritos Alaturka'nın yeni çörek otlu gözlenmiş kırmızı biberlisi çıktı. Oğlum sizin doğru dürüst bir işiniz yok mu? Bana bak! <laughs> Teyze yapma kızıyor. <laughs> Alo reklam yıldızınız elimizde. Kardeşim yanlış yoldasın bak benim Doritos'la ne alakam var görmüyor musun ya? Görüyorum görüyorum cips reklamından önce çıktın. 20 senedir çıkıyorsun sen. Uyanın! <laughs> Alo kaç para veriyorsunuz buna? Aman dikkat! Doritos Alaturka'nın yeni çörek otlu gözlenmiş kırmızı biberlisi çıktı. Yok abi yok. Vallahi yaşamıyoruz. Vallahi bak. Aslında haftada iki gün kaçacaksın en az. Çünkü kapa boşa yapma. Batılı insan öyle değil ha. Değil. Bak adam yüz yaşına gelmiş halen tatile gelir ya. Gelir abicim. Bizde o duygu yok. Duygu. Duygu eksik. Bak. Milyarlık tekne sorsan o tadı alamaz. Evet abi. Milyarlık tekne adamın ağzında tat yok. sen? Milyarlık tekne. Değil. değil. Değil değil. Sonraki laf. Sloganı laf. Ağzında tatıyor. Yık. korkuyorum. Korkma. Gel buraya, gel buraya. Fırla. Bakkaldan 20 tane Doritos alatu Fırla. Yürü bak. Bu tekne kaç milyar? Saçmalama evladım. Merhabalar. Ee şöyle demli bir çayla dörtüz alatu kalır mıyız? Şermin. Alaturkacı gelmiş. Bir sor bakalım. Ay daha yeni suşi yedik ama hayır diyemeyeceğim doğrusu. Alalım. Kaç çay? Ay çok şekerler çok çay doğru. da korkma, var. Korkma korkma. Yavaş yavaş yakacağım. Bir yakacaksın. Ürünümüzün bir özelliği de bak suda batmaması. Ne kadar güzel. Doritos Alaturka. turka. Dünyada yaşıyor. Su çok sıcak çok. Önce soğuk ama insan alışıyor bak. ...bir kampanya daha bitti Ersin. Zaten kampanya dediğin bir yıl, bir buçuk yıl süre. Şurada kalmış üç gün, boş ver ya. Hayır Ersin, bir gün, bir saat bile kalmış olsa... ...bir kişiye daha Doritos, Alaturka'yı sevdirebilirsem ne mutlu bana. Misal, şu küçük yavru Ersin. O bizim geleceğimiz. Şunu al, ayrı bir yere koy. Pardon annesi. Ve öğrenciler, öğrenci kardeşlerimiz. Doritos, Alaturka'nın aşığı insanlar. Bu da mı reklam? İşte doktorlar. Doritos, Alaturka ellerinde ve kadınlar, kadınlarımız... ...beş çaylarında Doritos Alatuka'yı ikram eden insanlar. Bu da mı reklam? Ve işte bütün Türkiye, Edirne, Ardahan, Soma, Tunçbilek, Seyit Ömer ve Tavşanlı... ...Türkiye'nin sevdiği tadı reklamını yapmak ayıpsa... ...o zaman bütün bu insanlar da bu ayıbın içinde. Çalıyoruz abi, butap için. When you just dream about it I can see it in your eyes When you feel that you can do it You can easily realize You can easily You can easily You can easily You can easily Realize You can realize Doritos Alaturka Dünyada eşi yok Doktor Dur, dur korkuyorum Getir lan Şarkı bitince getirecektin onu Dön şöyle Şu işte tarafa dön Şarkı bittiği zaman getir demedim mi sen?